Arkadaşlar, Toki Fight'ıma hoş geldiniz. Bugün yine Toki'de fight atacağız. Oğlum drop düşmüş ama. Ama Toki'de de yer yok ya. Toki fight atmayacağız. Bugün yani 5-10 dakikalık video çekeceğim. YouTube'a ekleyeceğim. Abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ya dilim uyuştu. Adam yok sen inşallah AVM çıkar. Bu ara Royal Pass'ı yeni açtım gençler. Güzel mi? Nasıl yani? Oo, AVM çıktı lan. Şansıma bak. AVM P90, AVM X'ti. Yani özür dilerim ama yapmak zorundaydım. Bunun yerine bunu takalım, bunun yerine. AVM şeklim yok ama kardeş. Bir dakika. Bana mı baktın? Çok iyi. Bunları aldık. AVM'nin mermisi boşa gitti sizin yüzünüzden ya. Bak. Şey, AVM'nin mermisi boşa gitti. AVM. Yani benim bilgim yük. Ya benden araba geldi. İyi izle şimdi. Şöyle. Ne oluyor? Şöyle. Uy oğlum. Oyun hızıma yetişemedi lan. Neyse boş ver. Şu şeyden çıkalım. Nereye gidelim ya? Pochinki'ye gidelim. Şuraya sis atalım da. Sis atalım da adamlar gelsin. Fight atalım. Şu arabanın içine atarsam ne olur ya? Aa! Araba giderse? Ah be. Oğlum arabayla birlikte keşke gaz verelim. Papa çuçu. Allahu Ekber. Ne oluyor? Aman Allah'ım.